Yolsuzluklarla mücadele konusu. Yani bu parlamentonun yüz akı bir mücadele alanıdır. Burada arkadaşlarımız, milletvekillerimiz kendi çabalarıyla, medyanın bu konudaki çabalarını değerlendirerek onlarla işbirliği içinde çok başarılı sonuçlar almışlardır. Ve <clears throat> daha ilk hatırlıyorum, ilk özelleştirme uygulaması S E K A kağıt fabrikasının satışından başlamak üzere. Evet, bir milyon dolara başbakana büyük katkı vermiş bir yakın arkadaşı bir medya grubunun patronuna bir milyon dolara Balıkesir S E K satıldı. Oradan başladı iş. Zihniyet anlaşıldı. Özelleştirmenin niçin kullanılacağı, nasıl kullanılacağı ortaya çıktı. Ve bunu bizim arkadaşlarımız grubumuzda, parlamento kürsülerinde, kamuoyu önünde bütün ayrıntılarıyla ortaya koydular. Balıkesir S E K'nın mal varlığı nedir, imkanları nedir, bir onda bir milyon dolara onu vermek nasıl büyük bir yanlışlıktır. Mahkemeye götürdüler sendikalarla işbirliği içinde. Mahkemeden mahkumiyet kararları çıkarıldı. E ne yapalım, yapacak bir şey yok. Gitti bir defa dediler ve olayın üzerine yatmaya yöneldiler. Oralardan tutunuz ta Ofer'lerin Tüpraş'ın yüzde on dört yetmiş altısını alımına kadar, Kuşadası Limanı'ndaki yolsuzluklara kadar her konuda Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri üstün bir görev yapmışlardır. Ve bu konuda <clears throat> un akıtan adının firmasının aslında Türkiye'de yolsuzluklarla nasıl içli dışlı olduğunu halkımızın vicdanına, bilincine, bilinçaltına Cumhuriyet Halk Partili milletvekili arkadaşlarımın, örgütümün çabasıyla taşımış bulunuyoruz. Değerli arkadaşlarım, dikkatinizi çektim bilmiyorum. Dün Japonya'dan bir haber geldi. Bir Japon bakan dört yüz milyar T L'lik bir yolsuzluk iddiası karşısında sorguya gitmektense, ifade vermektense intihar etmeyi tercih etti. Japonya niçin kalkınmış anladınız mı şimdi? Değerli arkadaşlarım, bu yolsuzluklar karşısında duyarlılık bilincini Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım büyük bir çabayla Türkiye'de yükseltmeye çalıştılar ve <clears throat> Türkiye'de Maliye Bakanı'nın kendisiyle ilgili af üzerine af çıkaran, dört tane affı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkaran, çıkarmayı başaran Sadece istemekle kalmayan, bunu isteyen bir Maliye Bakanı yeterince üzüntü verici bir manzaradır. Ama bu isteğini hükümetiyle paylaşmayı başaran, bu isteğini parlamento çoğunluğuyla işbirliğine dönüştürmeyi başaran bir anlayış, bir zihniyet Türkiye'de yolsuzluk konusunun ne kadar köklü bir tehlike, bir tehdit teşkil ettiğini bize açıkça göstermektedir. Buradan başlayarak Hatay'daki Ali Dibi olaylarına kadar A K P'li milletvekili arkadaşımıza yürekten teşekkür ediyorum. Dürüst bir A K P'li milletvekili çıktı, bu konuyu kamuoyuna aktardı ama tabii A K P'li olarak kalması mümkün olmadı. Derhal partisinden atıldı. Bağımsız bir milletvekili olarak bu mücadelesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin en yakınında destekçisi olarak gördü. Gümrük, gümrüklerde yaşanan yolsuzluklar, o bütçe konuşmalarında anlattığımız olaylar, işte bilmem ne hatchback araba istiyormuş falan, kayıtlarda bunlar müfettişlerin. Bunları ortalara döktük ve e, Türkiye'deki yolsuzluğun nasıl kapsamlı bir tehdit olduğunu anlattık ve bütün bunların çaresini de söyledik. Şu anda da söylüyoruz. Bütün bunların çaresi Türkiye'deki yolsuzlukların altındaki üçgeni kırmaktan geçer. O üçgen nedir? Üçgenin bir tarafında haramzade bir iş adamı vardır. Öbür tarafında dürüst olmayan bir bürokrat vardır. Bir başka tarafından da namussuz bir siyasetçi vardır. Türkiye'yi yolsuzluklardan kurtarmak bu üçgeni kırmaktan geçer. Bu üçgenin kır, öncelikle kırılması gereken ayağı siyasetçi ayağıdır. Siyasetçiyi oradan çekip çıkarmak zorundayız. Onu çekip çıkarmanın yolu da milletvekili dokunulmazlığını bir kalkan olmaktan çıkarmaktır. Milletvekili dokunulmazlığı kürsü dokunulmazlığı olacaktır. Kürsü dokunulmazlığı. Söz ve düşünce özgürlüğü. Neye inanıyorsa milletvekili özgürce söyleyecek. Sadece dokunulmaz değil, sorumsuz olacak o söylediği laftan dolayı. Hiçbir sorumlu olmayacak o sözlerin. Hesabı sorulmayacak. Çünkü o vicdanını, aklını, mantığını kendisi sorumluluğunu üstlenerek ifade edecek. Burada tam özgürlük ama evrakta sahtekarlık. Efendim işte bir e, devlet malına e, bilmem ne e, dolandırıcılık, ihaleye fesat karıştırma. Bunların hiçbirisi olmayacak. Bunun yolu dokunulmazlığın kaldırılması. E bazı olaylar var ki suç değil ya da ispatlanamıyor.
Bir siyasetçinin arzusu doğrultusunda birileri hizmet veriyor, katkı veriyor. Sana ne, ben veriyorum diyor. Ne ihtiyacı varsa, burs gerekiyorsa oğluna burs veriyor. Oğluna gemi alıyor. Suç değil. E bunlar ne olacak? Bunlar için de bir etik komisyon kuracağız. Bir ahlak komisyonu kuracağız. O komisyon çıkıp diyecek ki, yakışık almaz Sayın Başbakan, yakışık almaz. Bundan biz rencide oluyoruz. Değmez, yapma diyecek. Her şey kanun değil, her şey ceza değil. Vicdan diye bir şey var, ahlak diye bir şey var. İnsanların anlayışına saygı göstermek diye bir şey var. Yaşamına saygı göstermek diye bir şey var. Onun gereği de yerine getirilecek. Değerli arkadaşlarım, yani <clears throat> bu çerçeve içinde Türkiye, Avrupa Birliği ile ilişkilerimizden Irak sorununa kadar her konuda ileriyi gören, Türkiye'nin yararlarını gözeten çok doğru tavırlar takınmıştır. Avrupa Birliği'ne içtenlikle oraya tam üye olacağımız umudu içinde destek vermiştir, katkı yapmıştır. Anayasa değişikliklerine destek vermiştir, yasal düzenlemelere destek vermiştir, demokratikleşme atılımlarını omuzlamıştır. Bu konuda pek çok değişime öncülük yapmıştır. Bunu iftiharla ifade ediyoruz. Ama Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye tam üyelik dışında bir özel statü münasip gördüğü ortaya çıktığı anda ya da Avrupa Birliği ile ilişkilerimizin, Avrupa Birliği'ne üye olma arzumuzun Türkiye'nin temel hakları ve çıkarları konusunda ödün vermesi sonucunu doğuracak tavizlere bağlandığı anda Kıbrıs gibi derhal uyarılarımızı yapmışızdır ve atılan adımların yanlışlığını söylemişizdir. Hatırlarsınız iki bin dört yılının on yedi Aralık'ında Avrupa Birliği ile işte zirve gerçekleştikten sonra tam üye olduk heyecanı içinde yapay bayramlar ilan edildi. Kızılay'da havai fişekler atıldı. Coşkulu nutuklar söylendi. Avrupa Birliği'ne <laughs> giriyoruz diye. Şimdi elimiz böğrümüzde kaldı. Olayın ne kadar güç olduğunu gördük. O sırada buna karşı çıkan, biz sevinemiyoruz diyen bir tane siyasi parti vardı. Cumhuriyet Halk Partisi'ydi.
Ermeni soykırım iddiaları karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni harekete geçiren, böyle bir eziklik ve sinmişlik duygusundan herkesin kurtulmasını sağlamak için girişim yapan, bu konudaki dünyanın en değerli uzmanlarını çağırıp, parti olarak çağırıp, Türkiye'de konferanslar verdirten Justin McCarthy'yi, Amerikan bilim adamı ve bu konunun gerçeğinin ortaya çıkması için sistemli çaba gösteren, hükümeti bu konuda uyaran, destekleyen ve birlikte Avrupa'ya bu konuda tavırlar takınıp mektuplar gönderen bir girişimi Cumhuriyet Halk Partisi gerçekleştirmiştir.